Ben ikinci katlıydım. Tabii o insanların telaşını falan görüyordum ama en sona kadar iyimserliğimi yitirmedim. Bir devlet var, iyi kötü bir devlet var zannediyordum. Yok şimdi. Sizin için de yoktur. Böyle bir duruma düşebilirsiniz. O azimendiler için de yoktur. Bir defa devlet yoksa benim için vardır olmaz. Bunu söyledi benden önce Aydın Güven Gürkan söyledi. Devlete güvenmiyorlar. Devletten korkuyor vatandaşlar. Evet. Memleketi felakete götürüyorlar. Bir uçurumun kenarında değiliz. Uçurumun çok önemli bir yerindeyiz. Yani düşmek üzere Türkiye. Mahvolmak üzeredir. Bir defa baştan yanlıştır. Bugünkü sistemle bu buraya gider. Her gün biraz daha fazla ödün vererek radikallere, gericilere, fundamentalistlere bu ödünleri vere vere böyle adım adım, şimdi koşar adımla, artık adım adım zamanı geçti, koşar adımla gidiyoruz. Uçuruma gidiyoruz. Benim ölmem ya da öldürülmem önemli bir olay değil.